Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, wax yapacağız. İlk önce gerek, gerekli lazım olan şeyler: bir tane wax. Hmm, içine istediğinizi koyabilirsiniz. Jelatin veya nişasta koyabilirsiniz katılaştırmak için. E, bir tane kaşık lazım karıştırmak için arkadaşlar. E, içine istediğiniz maddeyi koyabilirsiniz. Hemen ben gidip şimdi mutfaktan bir kaşık alacağım. İnşallah annem verir. Anneciğim, mutfaktan kaşık alabilir miyim? Teşekkürler. Anne, videodayım da o yüzden. Onu karıştıracağım da. Arkadaşlar şöyle küçük kaşıklardan açıyorsun, çay kaşığından. Büyük kaşık sığmaz. Arkadaşlar bu arada YouTube'dan yeni başladım. Çekmemi istediğiniz video varsa siz bana söyleyin, çekeriz. PlayStation'dan oynam yapmaya çalışırım onları ya veya bilgisayardan. Şimdi geldik odamıza geri. Arka planı da birazcık düzenleyeceğim. Şu an biraz karışık. Alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri içine döktüğümüz zaman bir büyük kaşık yeter nişasta. Bunları döktüğümüz zaman birazcık çalkalayın. Ee, sonra köpük çıkınca kaşıkla karıştırın. Katı olduğuna kadar karıştırın. Allah, döküldü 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 döküldü. Peçete. Hemen getirip şöyle arkadaşlar.
Vallahi kediler çarpıyor. Kedi köpekmiş.
Peçete olarak.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, istediğiniz içerikleri çekebilirim. Elektronik içerikler de çekebilirim. Yani size kalmış bir şey. Ee, ben karışmıyorum. Size kalmış bir şey yani. İstediğiniz videoyu çekebilirim. Tabii elimdeki o imkan varsa. Sizin de otomatik karıştırma makineniz varsa küçük, onunla da karıştırabilirsiniz. İlla ki kaşıkla karıştırılacak diye bir şey yok. Bu arada bu videoyu çekerken siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben çok hastayım. Şu an bile hastayım çünkü. Yanına e, meyve eksik, vitamin eksikliğim olduğu için bir şeyler çıktı. Onun, benim böyle başım falan ağrıyor. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Birazcık istiyorsanız babanız kızmazsa wax alabilirsiniz arkadaşlar. Tablet. Heh, tamam. Şuradan birazcık ışığı alayım. Açayım, siz daha net görün. Şunlar arka planda duruyor ya. Bir zaman oda turu da yaparım size istiyorsanız. Tabi bunun için yorumlara yazın. Allah döküldü yine ya.
Kamera bu tarafta ya. Ben kendime bakmaya çalışıyorum. Oradan kamera beni çekmiyor o yüzden. Kamera şu an, şu an bu arada ben yana bakıyormuş gibi gözüksem de şu an kendime bakıyorum. Ya da gözlük mü taksam? Yok, takmıyorum. Arkadaşlar bu arada saat e, on yedi sıfır on bir gibi, en geç on bir geliyorum. on yedi on birde eve geliyorum. Bugün on yedi on birde video çekecektim. on yedi on bire yetişmedi. Servis biraz geç kaldı. Arkadaşımla da videolar gelmeye devam edecek. Atamadım onları. Bu arada arkadaşıma da abone olmayı unutmayın. Yani büyük ihtimalle şuraya bir yere adını koyarım, koyabilirsem. Büyük ihtimalle koyamayacağım ama koyamazsam zaten um, şeye koyacağım. Yani başlığa gidip onun kanalına da abone olun lütfen. Yani ona abone kazandırmaya çalışıyorum şu an. Birazcık daha nişasta koyabilirsiniz. Benimki şu an birazcık olmadı gibi de. Benimki hala şanslı. Bir de ben şöyle karıştırayım. Kapağını kapatalım. Şu an kameraya bakıyorum bu arada, kendime bakmıyorum. Allah, üstüme döküldü. Birazcık sıkı kapatmak lazım. Arkadaşlar bu arada YouTube'a daha yeni başladım. Bana bir edit programı önerirseniz e, çok sevinirim. Ama telif hakkı olmasın.
Hayır, adam benim. Yemek istemiyor onu. Ne bileyim, eski tadı işte farklı karıştı farklı
Arkadaşlar şu an sekiz dakikadır bununla uğraşıyoruz. Arkadaşlar lütfen bir girin bari, videoyu izlemeyecekseniz şey yapın. Lütfen abone olun. Bakın daha beş abonem var ben bu videoyu çekerken.
Salak demiş ki, aa onlar beni çağırıyor herhalde, göreve gelmişler. Aa bunlar herhalde.
Ee, arkadaşlar bu arada um, şu <coughs> arka planda şey Almanca kitapları var. Tahtam var falan. Arka planım birazcık karışık şu an galiba.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Birazcık aşağı inelim. Hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.